Kolay gelsin. Merhaba.
Merhaba kızım, sağ ol, hoş geldin.
Ne yapıyorsun?
Aa şöyle biraz pasaklılar batırmış ortalığı. Ben de dedim yerlerini kazayım, temiz temiz olsun.
Dursunlar boklular.
Yok kızım ya. Temiz olmazsa bitlenirler.
Dursun. Doğru.
Temizlikleri yok, güzel.
Tertemizler maşallah. Aha şu da horoz.
Hı?
Çilli de horoz.
He. Çilli de horoz, öbür küçük çilli de horoz.
Vay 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 vay. Ama küçük büyümedi bir türlü ya.
Hı?
Küçük bir türlü büyüyemedi.
Onu dövüyorlar da tam manasıyla yem yemiyor.
Annem. Şu horoz. Onu korusa aynı zamanlı.
Değil mi?
Vallahi. Arkadaşlar babam böyle spatula ile kazıyor vallahi. Kazmayınca olmuyor.
Arkadaşlar dört beş güne böyle bir temizliği veriyorum. Tertemiz oluyor. Şu şekilde.
Aha bak tertemiz oldu.
on dakikada hemen
Bu da gübre arkadaşlar bahçeye.
gübre bahçeye atıyoruz.
Bakayım bugün kaç tane yumurta vermişler bizimkiler.
Hı?
Yumurta vermişler mi bakayım.
Bir bak bak, annen almıştır yumurtaları.
Yumurtayı kesmişler mi? Annem almamış almamış.
Anlamış mı?
Baba ördekler artık buraya çıkıp yapıyor herhalde.
Yok, öyle değil.
Ana baba biri kabuksuz atmış.
Onu alır, onu yerler yoksa.
Baba nasıl alacağım? Alamıyorum ki.
Alınır alınır, o bir şey olmaz.
Ana. Arkadaşlar ilk defa kabuksuz yumurta elime aldım. Aa çok enteresan.
Onu yoksa yerler, orada bırakma.
Arkadaşlar üç altta var. Burada da var üç tane. yedi tane yumurta vermişler bugün maşallah. Yalnız arkadaşlar kümesin içi biraz artık kokmaya başlamış. Baksana baba.
Hı.
Böyle mi atıyor kabuksuz?
He, kabuksuz. Onu önlerinde bıraktığın zaman yiyorlar hemen.
Ha, kırılıyor.
Evet. Bunlar böyle yiyor bak.
Vay vay vay. Kabuksuz niye atıyorlar?
Bilmiyorum kızım. Ama
Oy, sen büyüyemedin mi horozcuk?
Arkadaşlar gidelim biz tavukların yanına. Babacığım sana kolay gelsin.
Sağ ol kızım. Ben de temizledim. Az kaldı zaten.
Ben de şu çirkinlerle biraz ilgileneyim.
Ondan sonra yemleklerini doldurayım.
Evet.
Sularını doldurdum zaten taze taze.
Ay ay şunların tatlılığına bak. Şunların tatlılığına. Çilliler ayrı geziyor baba.
E?
Beyazlar ayrı ayrı geziyor.
Hepsi ayrıdır.
Ondan sonra çilliler birlikte geziyor ama niye bilmiyorum. Siyahlar ayrı geziyor. Şuna bak, çıkardığı sese bak şunu şunu şunun. Şunun çıkardığı sese bak. Arkadaşlar ördeğimiz dört taneydi ama babam sağ olsun ikiye düşürdü. Bahçemiz de ayrı güzel. Arkadaşlar yaprakların rengine bakar mısınız? Artık turuncu, kahverengi. Kış geldi. Bakalım Ankara'da da çarşamba günü baba kar yağacakmış. Ne düşünüyorsun?
Yağarsa daha güzel olur kızım. Her şeyin güzelliği olur.
Değil mi?
Bence de.
Şuna bak, ayaklarıyla eşiniyorlar, eşiniyorlar, eşiniyorlar. Ne bulup da ne yiyorsunuz siz ya? He? <laughs> Şuna bak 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 bak. Şimdi içine düşecek. Baba tavuk şimdi horoz mu tavuk mu bilmiyorum, içine düşecek. Ördeğin yanına gitti.
Düşmez o. Su içiyordu.
He. Horoz horoz. Aha kavga ediyorlar.
Ederler.
Hem sana ne oldu bir tanem? <laughs> Sen niye toparlıyorsun? Ayağını acıyorum annem. Duman.
Ama yem kalmamış.
Oğlum, oğlum, annem.
Hocam.
Heh.
Yemimiz de kalmamış fazla. Yem kedinin.
Dumanın maması da yok.
He, onun maması da az kalmış. Ne yavrum, ne diyorsun oğlum, ne?
Ayağı sakat ya onun.
Ne diyorsun yavrum?
Pek tadı yoktumuşum.
Tavuklara yem vereyim oğlum.
Anne, hadi gidelim.
Ali'ciğim.
He.
Acıdın mı?
Getir de şunlara yem doldur.
Ben de geliyorum. Dur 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 dur.
Ötse çıkmasın.
Şu yemliklerine yem koymuyor.
Baba, annemin peşine nasıl gidiyorlar?
Gel bili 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 gel. Ona bili yavrum. Gel yavrum. Tavuğun ucuna sıçmışlar la. Ali.
Sıçacaklar kıçından herkes.
Vallahi tavuklara.
Anne şuna da koysana.
Ne bileyim.
Şunda da yiyorlar.
Hatice şunu bir dök de gel.
Oldu da ver onu ben sallayayım.
Anne o işte olmadı.
Acık da şuraya koyak bari. Dur. Ne? Dur.
Anne bunlara yetmez ki. Bunlar bir günde yer onu.
Ya Allah kızım. Lazım. Kızım.
Değil mi baba?
Hı.
Kabuksuz nereye yumurtlamışlar?
Şey olla.
Al içeri de dolmuş.
Olsun, doluyor.
İçeri çok kokuyor.
İçeriği de kokacak kızım. Babanın dediği gibi iştahına getirecek. Devam et. Ver doldurduydum dokuyayım da alayım.
Allah Allah'laşmadan.
Çekme. Eldiven niye takmadın elindekine?
Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Arkadaşlar bakın annem ne yapıyor?
Yaza hazırlık kemre.
Kemre. <laughs>
Öbür kemreyi bulamadık ama bu kemreyi bulduk ha.
Ha.
Yani yeter bu yıl kemre bize. Öteki de yaza kadar böyle böyle atlarını kemreleyeceğim kızım.
Evet.
Şeyler ne güzel oldu. Sakın depmeli bu. Tırp.
Anne orayı aç. Dikkat et.
O lastik ayakkabı var ya. Giydim ya.
Şimdi ne yapıyoruz?
Gene ne yapıyor? Kemreyi. Basta. Tavukların kupresini getir.
Arkadaşlar kemre alıyorlar bir yandan. Duman gel oğlum gel pis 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 pis. Gel. Gel pis pis pis. Bek fenalar bunlar. Bunlar ne yapıyor buraya tık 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 tık. Bizim Duman nerede bizim Duman?
Dumana yem verdim.
Duman bu aralar arkadaşlar ayağı sakatlandı ya. Biraz nazlım. Değil mi baba?
Ne mi azdı mı?
Baba. Şu bek hoşuma gidiyor benim ya. Şu çirkin horoz.
Ayağı sakat onun ya.
Annem. Ne kadar güzelsin sen. Sen küçükken sevilirsin. Büyüyünce sevilmezsin şimdi. Değil mi horoz? Baba bu horoz daha ötmüyor değil mi? Diğer horoz ne güzel ötüyordu.
Öte büyük.
Şşt. Ne yapıyorsun? Gözlerinin güzelliğine bak şunun. Turuncular da baba ayrı bir güzel ama kahverengilerde.
Öyle mi?
En çok kahverengileri seviyormuş. Ne derseniz deyin. Hadi babacığım sana kolay gelsin, biz gidiyoruz.
Babası.
Yem koy da getir.
Ne oldu gene?
Yemleri yok.
Yumurtası kabuksuz mu atmış yavrum?
Aha.
Vay. O tavuk.
Al patladı patlayacak.
Ver ver elleme. Geçen de atmış yavrum. Vay. Bunu neden ben? Bir araştırsana hocam bunu sen.
Kabuksuz atıyorlar. Amcam gelinki de atıyordu işte.
Öyleyse şunu ver de yesin.
Gel.
Antibiyotik olsun ver de.
Anne nereye vereceğim?
Dök dök ye onu yer yer. Ecik öte. Ayak altına dökme yavrum.
Baksana bir türlü keçi hangi tavuk bilmiyor. Bu işte vitaminsizlikten yavrum ver tabağı.
Ördekler de pek fena olmuş.
O canım tabağa veriyorum. Bu şeyden işte vitaminsizlikten yavrum.
Arkadaşlar.
Antibiyotikleri yok bunun. Arada böyle sarımsak, sirke bir şey vereceğim ki antibiyotik yerine git.
Doğru. Ver ver.